Arkadaşlar selamünaleyküm. Saygılar, sevgiler. Acız aç. <laughs> Yemek yemeye geldik.
Hocam bugün ne yapacağız antrenmanda?
Bir yemek yiyelim mi? Tokluk. Bakalım ne kadar tokuz. Biraz bacak düşünüyorum ama yemez.
Bacak.
Yiyeceğimiz yemeğe bağlı.
Üç gün önce yaptık bacağı ya.
Şimdi benim en sevdiğim şey, e, mesela ben buraya geliyorum. Bizim bir abimiz var sağ olsun. E, damak tadıma göre biraz da şey kalorisini daha düşük yapıyorlar benim için hamburgeri.
Damak zevkine göre.
Acıktığımdan gelirim genelde buraya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun abi?
İyiyim. Ne haber?
Hoş bulduk. Eyvallah.
Abi ne yapıyorsun?
İyiyim vallahi. Yok bir yaramazlık. Sen nasılsın?
Biz de iyi miyiz bilmiyorum. Antrenmana gideceğim şimdi de. Ben acıktım. <laughs> Şimdi genelde antrenman videoda bir de yemek, işte yemeği de çekmek istiyorum da.
E tamam. Biz de merak ettik. Arkadaşlarla işte İrem'le falan konuştuk. Bu adam çok iştahlı yiyor. Acaba kaç tane yer diye. Kaç tane yersin?
Sence kaç tane yer gibi duruyorum? <laughs>
Vallahi denemesi bedava. Dükkan burada.
Kaç tane yerim sence? Kaç tane yiyebiliriz?
Vallahi kaç tane yersin hocam? Sen...
Biz beş taneyle başlayalım. Ondan sonrasını sen gel dersen getiririz.
Hadi bakalım. Hadi, hadi <laughs> tamam bakalım.
Tamam mı? Kalk bakalım, göreceğiz. Kaç tane
Hadi bakalım.
Hadi hadi
yersin?
Hadi.
bakalım hocam.
Hadi gel bakalım. Göreceğim mi bakalım. Gel. Ama önce bir hoş geldin.
Kolay
Selamun
Önce bir soyun
gelsin.
aleyküm.
da bir göreyim bakayım kalıbını.
Hoş bulduk.
Aa, zorlayacağım.
Ha, zorlayacağım tabii, benim işim bu. Oy maşallah. Abi soyunmasaydın keşke. <laughs> Yasin, getir bakalım Türker'in hamburgerlerini. Bir başlayalım. Göreceğiz bakalım.
Be beş tane mi yiyeceksin hocam?
<laughs>
Önce bir yaptığımız, demin attık ızgaraya, o beş taneyi bir getir bakayım.
Büyük, ben çok büyük bir şey söylemedim ama yani şey yemedik edemedik falan filan yok yani.
Olsun olsun, sen bunları bir başla. Önce bir başla bakalım. Evet, önce bir beş tane geldi.
Hayda.
Buyurunuz Türker Bey.
Aa, hadi başlayalım. <laughs>
Başlayın.
Hocam beş dedi valla.
Hadi bakalım.
Bence sen yersin bunu.
Hadi bakalım.
Ha.
Dakika tut bakalım. Kaç dakikada ne kadar yiyecek?
Kronometreyi aç bakalım. Bakalım ne kadar yiyeceğim.
Hadi bismillah. Sen yersin ya.
Abi doldurmuşsun sen
Başlattım.
<laughs> Abi yiyeceksin.
netini ya.
Öyle yok öyle.
Kronometreyi başlattım hocam.
<laughs> Kocaman. Hadi bakalım.
Şöyle.
Hadi bismillah.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Telefonu da şuraya bırakayım.
Ee, ye ye. Bakalım.
Şimdi benim de iştahım açacak. Ben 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 de yiyeceğim.
Vallahi.
Tolga abi sen az söyledin ya. Beş tane az söyledin bence.
Dur abi, daha gelecek, bir beşi bitirsin. Hazırlanıyor. Hazırlıyorum ben orada. Kolay mı böyle? Bir vücut geliştirme, vücut geliştirme premier bir adamı doyurmak.
Abi basmışsın ya. Parayla satmazsın bu kadar.
Böyle sana özel.
<laughs> Doldurmuşsun da yemeyeyim diye.
Tabii ya.
Bodyciye yemek yiyemiyor.
Evet.
Onun derdi o.
Evet.
Bir dakika kırk beş saniye. Artık buradan çıkınca yanda eczane var, alırız.
Oha.
E hocam normal yaptığımız, müşteriye yaptığımız hamburgerden yaptık sana yani. Challenge öyle olur yani. Biz sana dedik bizim hamburgerimiz güzel diye. İstiyorsan bir mola ver. Attırayım bir beş tane daha.
Hocam zorladı mı?
Acayip bir duygu. <laughs>
Şimdi yiyorlar ya milyonlarla falan.
Kapat olsun.
İnsülin almak lazımmış, bunu anladım şu an. <laughs> Vallahi doğru.
Doğru vallahi. İnsülinsiz zor gider.
Hmm. Şu an mide duvarlarımın esnediğini hissediyorum.
Evet.
Mide duvarlarım esniyor. Bakalım nereye kadar duracak.
Ben şimdi sonraki beşi merak ediyorum hocam.
Hmm.
Seni zorlamaz ya.
Biz genelde hamburgerciye gidiyoruz, oturuyoruz, bir tane yiyoruz. <laughs>
Tamam.
Valla bugün de öyle geldik zaten.
Doyuyoruz da ben bir tane.
Antrenman videosu çekerken hamburger yeme videosuna döndü.
Ah.
Hey maşallah.
Buyur, bu sefer ikiye böldürdük. Daha rahat yum yumulursun. Bakalım.
Ulan var ya. Hmm.
Abi bir diye geldik, beş dedi.
Olsun, on yedi on yedi on sekiz tane de yedi tane, on yedi on sekiz dakikada yedi tane yedin ama bu da başarı çünkü çok kısa mesafede yedin.
Abi zaten bir tane diye geldik.
Evet, bir taneye geldin.
yedi adamlık, yedi adamlık hamburger yedi.
Benim, benim gazıma geldin. Bir tane benim gazıma geldin. Ama bunu evet ben beş yaptım.
Normalde beşti bu arada. Biz bir diye geldik. Sen beşi zorlattın. Adam yedi tane yedi.
yedi tane yedi ama olsun.
on yedi on sekiz dakikada.
Olsun. Benim gene sana her zaman şeyim açık.
Bence çok iyi abi.
Kapım açık, gene gel. Ama mideni büyüt de gel. Sen bunu yiyeceksin. Sen de o kapasiteyi görüyorum ben.
Bence bunun antrenmanını yaparsa Türker Hoca yer. Net yer.
Abi önce
Midesini büyütürse
tadı çok güzel. Abi o kıtır kıtır etin tadı harika, onu çok beğendim.
Afiyet olsun.
İlk defa böyle bir şey deniyorum. Epey bir zamandır böyle yoğun bir şekilde beslenmedim. Yani senin zaten organik gıda olduğu için bu kadar yedim. Dışarıda sağda solda yiyemem. Çünkü içine koydukları belli değil ve yoğun bir şekilde yiyeceğimiz için içinde trans yağdır vesairedir.
Doğru.
O, o, o açıdan da rahat rahat yedim. Benim için şu an bir deneme oldu bu. on beş on beş yirmi saniye şey, dakika içinde bu kadar yemek benim için iyi bir şey.
Valla
Ama bunu zorlamak istiyorum. Bakalım devamı gelecek.
sen zorla, biz buradayız. Bizim köftemiz çünkü doğal.
Bakalım.
Yani nedir? Bunu insan bir, bir tanesinde bütün günü geçiren müşterilerimiz var. Ki işte yan tarafta Mehmet. O da öyle bir tane yiyor.
biz bir tane yiyoruz abi.
Evet, o bir tane yiyor, bütün günü geçiriyor.
O değil de bir saat sonra ben bir daha çıkacağım.
Olsun.
<laughs>
Olsun, biz buradayız. Sen de yersin onu. Olsun, on yedi on yedi on sekiz tane de yedi tane, on yedi on sekiz dakikada yedi tane yedin ama bu da başarı çünkü çok kısa mesafede yedin.
Abi zaten bir tane diye geldik.
Evet, bir taneye geldin.
yedi adamlık, yedi adamlık hamburger yedi.
Benim benim gazıma geldin. Bir tane benim gazıma geldin. Ama bunu evet ben beş yaptım.
Normalde beşti bu arada. Biz bir diye geldik. Sen beşi zorlattın. Adam yedi tane yedi.
yedi tane yedi. Ama olsun.
on yedi on sekiz dakikada.
Olsun. Benim gene sana her zaman şeyim açık.
Bence çok iyi abi.
Kapım açık, gene gel. Ama mideni büyüt de gel. Sen bunu yiyeceksin. Sen de o kapasiteyi görüyorum ben.
Bence bunun antrenmanını yaparsa Türker Hoca yer. Net yer.
Abi önce
Midesini büyütürse
tadı çok güzel. Abi o kıtır kıtır etin tadı harika, onu çok beğendim.
Afiyet olsun.
İlk defa böyle bir şey deniyorum. Epey bir zamandır böyle yoğun bir şekilde beslenmedim. Yani senin zaten organik gıda olduğu için bu kadar yedim. Dışarıda sağda solda yiyemem. Çünkü içine koydukları belli değil ve yoğun bir şekilde yiyeceğimiz için içinde trans yağdır vesairedir.
Doğru.
O, o, o açıdan da rahat rahat yedim. Benim için şu an bir deneme oldu bu. on beş on beş yirmi saniye şey, dakika içinde bu kadar yemek benim için iyi bir şey.
Valla
Ama bunu zorlamak istiyorum. Bakalım devamı gelecek.
sen zorla, biz buradayız. Bizim köftemiz çünkü doğal.
Bakalım.
Yani nedir? Bunu insan bir, bir tanesinde bütün günü geçiren müşterilerimiz var. Ki işte yan tarafta Mehmet. O da öyle bir tane yiyor.
biz bir tane yiyoruz abi.
Evet, o bir tane yiyor, bütün günü geçiriyor.
O değil de bir saat sonra ben bir daha çıkacağım.
Olsun.
<laughs>
Olsun, biz buradayız. Sen de yersin onu. Benim niyet, benim amacım seni